Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Eylül.
Merhaba.
Yanımda bugün bir konuğumuz var. Kendisi Duru Nisa kardeşim oluyor.
Evet.
Şimdi sizlerle birlikte bu odadan çıkmadan saklambaç oynayacağız. Kapımız şu şekilde gördüğünüz üzere. Kapalı. <coughs> Ve burada sayıp saklanmaya çalışacağız. Kazanana çok büyük bir ödülümüz var. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Duru kardeşim sayarak başlıyor. Duru gel şuraya say. Evet, kapıya sayıyorum. Duru şuraya bak. Tamamdır. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 26, 27, 29, 30.
Evet arkadaşlar. Ve bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben burada duruyorum. Duru'nun ayakları buradan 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 şöyle geçiyor. Hiç göremedi. Ve ben ebeledim. Aslında sonra ben hareket edince gördü ama ben ebeledim. Şimdi arkadaşlar Duru tekrardan sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 29, 30.
Arkadaşlar gerçekten saklandığım yer inanılmaz zor bir yerdi. Giyinmesi zaman harcıyor, çıkması zaman harcıyor. Ve yani hani Duru oradan uzaklaşsa ben buradan çıkıp ebelemeye çalışsam nasıl çıkacağım? Duru da zaten ebeledi beni. Sayıyorum artık arkadaşlar. Dur gel. Hadi sayıyorum. Ben gördüm ki gel gel.
Tamam.
Gel oraya gidi bakın. Tamam, başka bir yere saklanıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet bir daha saymam ona göre. Arkadaşlar bu arada kardeşim kendi 30'a kadar sayıyor. Ben 20'ye kadar saymıştım bu arada arkadaşlar. Koş, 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 koş. Evet arkadaşlar şu ana kadar bence iyi gidiyorum.